Bilindiği üzere baromuzun da içerisinde bulunduğu 66 baro ile birlikte 21 Aralık 2022 günü saat 00 itibarıyla 24 saat boyunca şiddetle istismar mağduru çocuk ve kadınlar istisna olmak üzere CMK otomatik atama sisteminin kapatılmasına yönetim kurulumuzca oy birliğiyle karar verilmiş ve o tarihte bu karar başkanlığımızca uygulanmıştı. Konya Barosu Başkanı ve yönetim kurulu üyeleri hakkında soruşturma amaçlı inceleme başlatıldığını siz saygıdeğer meslektaşlarım ve kamuoyunun bilgisine saygıyla sunuyorum. Başkan ve yönetim kurulu üyeleri hakkında başlatılan soruşturmaya yönelik incelemeyi asla kabul etmiyoruz.
Geçtiğimiz günlerde çok sayıda baromuz tarafından CMK ücretlerinin bu mesleğin onuruna ve hatta insan onuruna yaraşır düzeyde olmadığı ve anayasaya aykırı olarak angarya düzeyinde kaldığı gerekçesiyle anayasadan kaynaklanan demokratik hakların kullanımı yoluna gidilmiştir. Bu kapsamda yapılan bu demokratik hak kullanımı sadece ve sadece avukatlar için yapılmış bir hak kullanımı değildir. Biz avukatlık kanunundan aldığımız görev ve sorumluluk gereğince CMK ücretleri bu mesleğin onuruna yaraşır bir seviyeye gelinceye kadar, kamu hizmeti boyutu sebebiyle vergiden tamamen muaf tutuluncaya kadar bu mücadeleyi sürdürmeye devam edeceğiz.